Evet sevgili arkadaşlar, numeroloji haritanıza göre bolluk bereket enerjisini hayatınıza nasıl çekersiniz? Soru. Şimdi bunun için kişisel sayınızı, yani yaşam yolu sayınızı bulmanız gerekiyor. Yaşam yolu sayınızı nasıl bulabilirsiniz? Hemen doğum tarihinizdeki sayıların hepsini topluyorsunuz. bir ve dokuz arasındaki sayıları indirgiyorsunuz. bir dokuz dahil. Ve beni dinliyorsunuz. Çıkan sayı eğer bir, bir ise bolluk bereket enerjisi hayatınızda liderlik edip risk alarak gelir. iki ise işbirliği yapıp uyum sağlayarak. üç ise ekip işleriyle organizasyon becerilerinizi öne çıkararak. dört ise çok çalışıp sabır sebat göstererek. beş ise iletişim araçlarını kullanıp insanlarla temas ederek. altı ise empati kanalınızı açıp insanları bir araya getirerek. yedi ise teknik bilgide gelişip bilgide derinleşerek. sekiz ise yatırım araçlarını kullanıp finansın dilini çözerek. Eğer dokuz ise gönüllülük esasını benimseyip insanları bir amaca yönlendirerek gelecektir sevgili arkadaşlar.